Hayırlı mübarek gün. Canımız her şeyi çekiyor. Ben ot kazacağım biraz şöyle bunları. Bunları biz şöyle kazdım bayağı karışık. Ben şöyle karışık otlarımdan kazdım. Akşama salata yapacağım. Soğanlı, bol soğanlı. İçine yumurta doğrayacağım arkadaşlar. Bu şekilde şunlardan birazcık toplayacağım. Akşama salatamı çıkaracağım. Evet canlarım. Dediğim gibi her türlü var ot burada. Şunlar iğnelik dediğimiz otlarımız. Şöyle nefis oluyor. Bol limonlu, soğanlı. iki üç günlük salatamız çıkar bunlar arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, yenileli, iğnelik. Şu otumuzun da ismi Türkmen otudur. Evet, bu Türkmen otu. Evet canlarım, şimdilik hoşça kalın. Ben eve döneceğim. Akşamleyin size salatasını da bu videomu ekleyip göstereceğim. Nasıl nefis bir salatası olduğunu arkadaşlarım. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlarım, otlarımı kazdım, geldim evime. Şimdi ayıklayacağım. Bakın size şöyle tanıtayım. Şu hindiba. Bu hindiba diyoruz. Şu gelin parmağı. Şu iğnelik. Yani çocukluğumuzdan beri bizim duyduğumuz isimler bunlar. Bu Türkmen otu. Pardon, bu e, dombay dili. Karafil falan da var normalde de daha o, o mevkide yoktu. Şunlar hindiba. Durut durut. Evet, bu şekilde ayıklayacağım bunları. Şu şekilde kıştan, çünkü yeni çıkıyoruz, daha karlar yeni eriyor. Şöyle ölü yapraklarını, kıştan kalan yapraklarını alacağım. Bu şekilde akşam Allah izin verirse iftar soframıza salata olarak gelecek. İçine yumurta koyacağım, bol soğan koyacağım arkadaşlarım. Şu şekilde ayıtlayıp suya ısıtacağım biraz. Yarım saat. Ondan sonra tertemiz yıkayacağım. Salatasını yapacağım. Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. İyi akşamlar. İftar saatimizde dakikalar kala bugün ben size çekim yaptım. Ot kazdım e, tarlamın kenarlarından. E, şöyle tanıtmıştım da hatta ne otları olduğunu. Bu kır otlarının salatasını yapacağım ben size arkadaşlarım. Şöyle hemen iri iri doğrayacağım. Rastgele şöyle iri iri salata yapacağım. Ramazanlıkta malum canımız her bir şeyler istiyor. Şöyle iri iri kıyalım. Çünkü otlarımız ince yapraklı olduğu için arkadaşlarım iri iri kıymamız gerekiyor. Evet arkadaşlarım, bu bana yeterli. Biz minik bir aileyiz. Şöyle bu kadar doğramam bana yeterli. Şu fazlalığını kaldıracağım.
Şimdi içine ne koyacağım? Hemen soğanımı doğrayacağım. Piyazlık. Evet, bu şekilde ben yarım soğan koyacağım. Soğanım büyükmüş. Domatesimi koyacağım. Evet arkadaşlarım, bu şekilde. Evet arkadaşlarım, olmazsa olmazı mutlaka koymamız gerekiyor. İster içine doğrayın, ister böyle dilimleyip aralarına koyun. Kaynamış, haşlanmış yumurtamız illaki ot salatamıza girmesi gerekiyor. Bu şekilde koyacağım ben yumurtalarımı da aralarına. Bu arada yumurta kendi yumurtamdır. Tavuklarım var, kendi yumurtalarım. Evet canlarım, bu şekilde salatam olmak üzere. Şimdi bunun üzerine şöyle yarım çay, çay kaşığı azıcık fazla tuz. Şöyle tuzumu attım. Evet, yarım limon sıkacağım üzerine. Bolca, bolca limon sıkacağım. Evet, yarım limon da ekledim. En son sıvı yağım kaldı. Varsa zeytinyağınızı koyabilirsiniz. Ben sıvı yağ koyacağım. Bu şekilde arkadaşlarım. Yarım çay bardağına yakın. Şöyle yağımı da üstüne gezdirdim. En son şimdi ne koyacağım üzerine? Şöyle azıcık pul biber atacağım arkadaşlarım. Tamamdır. Buyurun benim ot salatam. Bugün dağdan topladığım, tarlamdan topladığım otlarımı salata yaptım arkadaşlarım. Mükemmel, şahane oldu. Şöyle dakikalar kala iftarımıza salatam hazır. Şimdi yemeğime geçiyorum.